İlk olarak altı bardak unumuzu koyduk. Sonra bir kaşık tuz, bir kaşık şeker, yemek kaşığı tabii bunlar. Bir bardak, bir bardak süt, bir buçuk bardak su. Tabii sütten gelen bir şey var, beyazlık var birazcık çünkü bu bardakta süt de koymuştum. Yarım bardak suyu da ilave ediyorum. Siz isterseniz bir buçuk bardak sütle de yapabilirsiniz. Ben bir buçuk bardak su koydum şimdi. Ve üzerine kuru mayayı koyacağım şimdi bu kısmına. Kuru maya da bu şekilde direkt koyabilirsiniz diyor. Bunu aslında normalde on beş dakika e, suyun içine koyup bekletiyorlar mayalanması için. Ama bunu direkt koyabilirsiniz dediği için ben direkt koydum ve oldu. Yani bekletmedim. O yüzden direkt koydum ve karıştıracağım bunu. Komple karıştırıp yoğurduktan sonra bir saat bekleteceğim. Bu şekilde yoğuracağım. Güzelce yoğurduktan sonra e, dediğim gibi bir saat bekleteceğiz. Güzelce yoğurmamız lazım ama bunu. <laughs> Şu an çok kötü yapışıyor, yapış yapış. Bu şekilde streçledim. E, hamuru bit-, işlem bittikten sonra e, bir şey beze saracağım. Daha doğrusu sofra bezine saracağım. Biraz sıcak olsun diye. O şekilde bekleyecek. Bir saat falan bekleyecek. En az bir saat yani. Bir buçuk saat bekletmiştim geçen. Bakalım bu kez de bir saat, bir buçuk saat bekleyecek. En az bir saat bekleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi hamur gayet güzel kabarmış. Şimdi bunu tekrar yoğuracağım. Ee, sarımsakları bu şekilde ezeceğim birazdan ve içine çok az su ekleyeceğim. Evet, çok az su koydum. Ee, bu şekilde dövdüm, iyice dövdüm. Eldiven takacağım mecbur çünkü sarımsak kokar elim. Ve o şekilde yoğuracağım şimdi. Evet, ekmeklerimiz hazır, pişmek için hazır. Ee, iki tane yaptım ben. Aslında bir tane de yapabilirsiniz. Ben hani yemesi kesmesi kolay olsun diye böyle ikiye ya da üçe ya da dörde böyle bölüyorum. Ama iki tane yaptım bu sefer, bu şekilde ikiye böldüm. Altındaki kağıdı da bir önceki ekmek pişirmemde kullanmıştım. Atladım hemen. Ee, yani birkaç kere kullanabilirsiniz iyice kötü olmadan. Ee, hem de değerlendirmiş olursunuz o şekilde. Evet, şimdi pişmeye gidiyorlar. Evet, ekmekler pişti. Mis gibi kokuyor şimdi. Bu arada sarımsak kokusu piştiği için çok fazla öyle bir sarımsak kokusu yok tabii ki. Ben normalde zaten sarımsağı çiğ çiğ hayatta yemem. Yutarım yani. E, çok sağlıklı sarımsak biliyorum. Yiyemediğim için de şey yapıyorum. E, küçük küçük parçalayıp çiğnemeden yutuyorum. E, evet, bu şekilde şimdi üzerine bir de bir tane daha sofra bezi koyacağım. Birazcık yumuşasın. E, sonra dilimledikten sonra tekrar göstereceğim.
Evet, dilimledim. Çok sıcak olduğu için ince dilimleyemedim. Çünkü iyice birbirine yapışacak. İçi de şöyle. Ee, bu arada yağlı değil bu. Sütlü olduğu için böyle bildiğiniz lastik gibi olmuyor. Ee, böyle kek gibi oluyor birazcık. Diğer e, yağlı olanı da ben deneyeceğim. Onu da paylaşırım. Bunun da içi bu şekilde. Biraz daha sıkı oluyor ama çok güzel, çok lezzetli. Böyle biraz daha bekleyince daha da güzel oluyor. Şöyle göstereyim dilimleri. Şimdi buna böyle tereyağı sürüp <laughs> yiyeceğiz.